Atmayacak.
Arkadaşlar merhaba. İlk ebe benmişim. Evet şimdi e, tutar mısın?
Arkadaşlar merhaba. Bugün e, Kılıç Aile.
Samet alanı şey yapalım, çok kişiyiz.
Tamam.
E, karantinayı nasıl değerlendirelim diye düşündük düşündük ve körebe oynamaya karar verdik.
Merhaba.
İlk ebe benim. Şimdi e, ilk ebe olarak saymaya başlıyorum.
Böyle yapsa illaki birisini tutarsın.
Tamam da ben de diyorum ki hep birlikte bir şarkı söyleyin. Ortak bir şarkı.
Abim yıkılıyordu zaten Pınar abla.
Tamam. Şarkı şey olsun mu?
Merhaba.
Tamam hadi. Bir, iki, üç, başlayın. Neler oluyor?
Her şey aynı kalsa.
Buraya kaldı.
Evet, evet. Evet, düşüncelerinizi
Ay tak.
Hayır ya.
alalım. Düşüncelerinizi alalım.
Hile, hile yaptılar.
Hadi şimdi.
Hadi hadi.
Beni seviyormuş oysa. Onun sesi
Aslan
geri gelmiş demek.
Onun sesi.
Sensiz diyor, yaşanmıyor aşk olsa gerek. Karanlıkta, sokaklarda elinde bir çiçek. Beni arıyor, beni
Bu rengem ses çıkartmıyor orada. Ver ben yapıyorum ya. Ver.
Ben, ben yapayım ya, ben yapayım.
Ver ya.
Sinir oldum be. Ben, ben yapayım ben.
Sen kimseyi bulamadın be. Bir de bağıra bağıra söyledik.
Vallahi koş.
Aynen yana geliyorsam yine yüzünü izleyeceğim. Sude sen beni
<laughs> Harbiden zormuş lan.
Hadi.
Hadi. Samet.
Ayağım kaydı ya. Ayağım kaydı ayağım.
Şimdi Onur. Sen beceremedin bu işi. Güzel kay.
Nereden bakıyorsun, ters bakıyorum.
Tamam.
Benim de terlik var. Çok korktum.
Evet şarkı şarkı Elan şarkı.
Nasıl kaydı bu?
Erken kalkın çocuklar.
Say.
Zehra yakalan.
Elledim.
Hadi Zehra.
Zehra Ebe tamam hadi.
Kim önüme attı lan?
Hadi Zehra'ya iyi ki doğdun
Kim onun önüme attı?
Ha?
Zehra diye şarkı söyleyelim.
Niye önüme attın oğlum onu?
Hadi iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar Zehra. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Zehra. İyi ki doğdun Zehra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Zehra. Mutlu yıllar Zehra. Yeni yaşın kutlu olsun Zehra. İyi ki doğdun. İyi ki doğmuşsun. Tüm dileklerin gerçek olsun. Frambuazlı meyveli çikolatalı tüm pastalar sana helal olsun Zehra.
Tamam hadi bağırın o zaman. Başla. Erik dalı hadi bir, iki, üç. Erik dalı gevrektir. Haydi basmaya gel.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Gerek.
Erik.
Ben hiç eğlenmedim şu an.
Ravza sen ne diyeceksin?
Bilmem bir şey dedim.
Evet düşüncelerinizi alalım.
Bakın hiç yakalamıyorum işte, çok profesyonel.
At el bana.
Ayağım falan kayarsa.
Yere tuttun kaçtın.
E, Ere abim çok başarılı. Aynen alkışlıyoruz.
Zehracığım.
Beni yakalıyordu az kalsın, yakalayamadı.
Evet Sude sen ne demek istersin?
Ay böyle yakalanmak istemiyorum. Instagram hesabımı vereyim. Altra Sude Nur Altra.
Nasıl?
Oyun güzel.
Evet, mahkumların prensesi. O bir diva. O bir hükümet kadını. <laughs> O bir... Hadi bakalım. Bir.
Burnum gö-
Kapat. İki, üç. Hadi başlayın. O bir diva. O bir basketbol prensesi. O bir abla. O bir yay burcu. Bir saniye sessizlik. Merhaba arkadaşlar. Kalabalık ailede karantina günleri nasıl geçer diye bir düşündük ama Ramzansız geçmiyor. Geç şuradan. Ramzansız geçmediğini hep beraber gördük. Şimdi hep birlikte körebe oynuyoruz.
Ve bay bay.
Karanlık bir ortamdayız.
Evet.
Efsane bir video oluyor. Efsane.
Evet.
Hello Taksim, hello Taksim.
Hadi bir.
Buradan Milli Eğitim Bakanı sesleniyorum. Teşekkürler.
Sesli bir
Çok doydum. İradem geçmesin.
Gel hemen aç.
Aynısı bende oldu, aynısı bende oldu.
Gençler yakaladım. O ben bir zenginim, tamam mı?
Evet arkadaşlar. Şimdi oyun gazimiz yaklaşıyor. Yaklaşıyor.
Bir domino var senin yakin ya da şöyle ilk önce. Bir domino var senin.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün e, koştuk koştuk eve gideceğiz şimdi. E, kapını abone olabilirsiniz. Like atmayı aşağıdan bir şuradan bir şuradan abone olabilirsiniz.
Hı hı. Bay bay.
Söyle.
Ne söyleyeyim?
Sen ne diyeceksin?
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, bir şuradan. Şurada bir abone var, şurada bir abone var. Bir de yukarıda var, bir de aşağıda var.
Aşağıda ne var? Like mı?
Like var.